Trafford yıkılıyor adeta. Taraftarımız büyük sevinç yaşıyor. Come on diyor. Zaha
<laughs> Zaha'dan da hareket geldi. Ses gelmiyor, hareketi de geldi. Zaha Old Trafford'da sesleri kesiyor.
eski takımına karşı golü attı.
Sesleri kesiyor. Çok iyi bir voley diyebiliriz. Yere sektirdi topu kalecinin hemen üstünden.
Offside yok.
Müthiş bir koşu. Burada oyuncuyu da bozdu.
Zaha ceza sahasına girdi.
Rakip oyuncuyu da bozdu.
Evet.
Müthiş bir voley.
Onana biraz ilerideydi.
Evet.
İkili mücadele.
Adeta Lindelöf'le boğuştu ve topu böyle filelere yolluyor.
Dalo mücadele etti oyuncu, evet.
Dalo mu? Evet, tam önünden de göremedim oyuncuyu.
Zaha pes etmedi. Ayakta kaldı. Dalo'ya da çarpan top. Biraz tabii şans da yanımızda ama sonuçta beraberlik golü geldi.
1-1 oldu. Maç hızlı başladı.
Okan Buruk hocamız kenarda büyük bir sevinç yaşadı.
Evet, söylediğimiz gibi bizim için rakip, skor fark etmiyor.
Old Trafford'u susturdu Zaha.
Evet. Şu anda Casemiro ve şimdi bir atak şansı daha.
Bir ataktayız.
Çok etkili geliyoruz. Yapalım, yapalım.
Tete verdi pasını. Lindelöf.
Olmadı.
Boye. Atak sürecek.
Şu anda Old Trafford kuşatması diyebiliriz. Hemen golün ardından takımımız ikinci tehlikeli atağı da
Hemen reaksiyon vermemiz önemliydi deplasmanda.
yaşatıyor. Çok iyi, çok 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 iyi gollü, çok güzel gollü.
Çok fazla dakika geçmeden.
Ve şu anda da United bozuldu.
Torreira.
Icardi'ye gelen top önümüzde kaldı Tete.
Tete gol şansı olur mu? Savunma araya girdi. Kerem baskı yaptı. Topu alamadık. Hızlı çıkıyor Manchester United. Geriye dönmeye çalışıyoruz.
Bunlar da bu bölgeler çok iyi ara paslarını görmemiz lazım. Topu arkaya kaçırmamamız lazım.
Casemiro. Savunmaya döndük.
Hannibal en sağa doğru attı. Dalo.
Zaha'dan iki maçta üst üste gol. Ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii.
Zaten Şampiyonlar Ligi'ni istiyordu Zaha. Oynamak istiyordu ve
Ve Kerem Aktürkoğlu da şu anda ileride çok hızlı ve savunmayı da bozuyor gibi Manchester savunması.
bu fırsatı çevirdi.
Olur. At, yapalım artık.
Gol şansı Kerem, gol!
Gol be! Bravo be!
Gol!
Kerem bu sefer atıyor.
Bu sefer atıyor Kerem Aktürkoğlu.
2-1 oldu.
Dakika 71.
Gol gerçekten Barış'a yazar ama. Gol gerçekten Barış'a yazar.
Evet, Barış oyuna girdi. Oyunu değiştirdi.
Manchester United yine yıkılıyor. 2 oldu.
Deplasmanda bir kez daha beraberliği yakalıyoruz. Büyük sevinç var tribünlerde. Taraftarımız büyük coşku yaşıyor. Mertens kenarda hala oyuna girmek için bu arada bekliyor. Meşaleler yandı. Kerem bu kez onu da atsaydı 3-2 öndeydik.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Barış Alper'den şurada, evet tam da izleyicilerimiz göremiyor ama müthiş bir vücut çalımı.
Şut çalımı.
Icardi harika o alana bir pas attı.
Icardi golü hazırladı.
Kerem sağdan içeriye ve gol.
Kerem Aktürkoğlu Old Trafford'u bir kez daha susturuyoruz.
Büyük bir sessizlik, şok, hakim.
Evet, bu arada Kopenhag Bayern Münih mücadelesi de berabere biterse bizim buradan 3 puan almamız da çok büyük. Çok çok, evet, çok çok büyük bir avantaj.
Sen sürekli dile getiriyorsun. Dile getirmeliyiz zaten. Tüm inancımız, beklentimiz 3 puan için.
Eğer biz
Manchester evet hızlı oynuyorlar. Hızlı hücumlar, savunma arkasına paslar. Bunlara biraz daha dikkat edersek öne geçme fırsatını biz kendi oyunumuzda başarabiliriz.
Barış Alper'i tebrik ediyorum gerçekten. Muhteşem bir vücut çalımı ve
Mertens oyunda Zaha çıktı.
bütün korner kullanıyor. Rakibimiz kafayla uzaklaştırdı. Barış Alper kovalıyor. Kaleci Onana'ya doğru döndü top. Neden olmasın, bir hata daha bekliyoruz Onana senden. Hadi yap bunu da. Bu kez yapmadı. Uzun bir top sol kanada doğru. Top şu sıralarda çok sık sık Onana'ya gelmeye başladı.
Baskı yapıp bu arada topu kazandı Icardi.
Bu arada Mauro Icardi. Yap Icardi artık.
Ceza sahasına giriyor.
Yap artık Icardi ve gol!
Icardi
3 oldu. Onana köyüne gidiyor. Onana, Icardi bu kez yapıyor.
Mauro Icardi bu kez atıyor.
Ama demedim mi Alican? Bu sefer yine bu pozisyon dönüşünde Icardi yapar dedim ya.
Old Trafford'da yer yerinden oynuyor. Deplasman tribününde büyük sevinç.
<laughs> Az önce sevinen Manchester'lılar şimdi ağlıyor.
Manchester taraftarında büyük hüzün.
Ağlıyor. Manchester taraftarı ağlıyor.
Erik ten Hag çaresiz. Icardi yine zoru başardı.
Icardi. <laughs> Çok iyiydi ya.
Amrabat.
Bir kafa geldi savunmadan.
Offside yokmuş. Amrabat offside'ı bozuyor. Icardi topla buluşuyor.
Bu arada
Bomboş durumda bir aşırtma.
evet.
Onana ileri çıkmıştı.
Grubun diğer mücadelesinde de karşılaşmada da bir birlik eşitlik var. Rüya gibi bir akşam. Rüya gibi.
Muhteşem bir akşam.
Rüya gibi müthiş bir ve Bayern Münih'te 2-1 yaptı Ali.
Bu da bizim için iyi.
Yani ne desem <laughs> ne desem yani.
Her şey bizim lehimize gelişiyor.
Ya bu böyle bir gece olamaz. Kerem Aktürkoğlu kaçırdı, ardından attı. Icardi kaçırdı, ardından attı.
<laughs>
Ya böyle bir gece yok. Oh.
Kolayı <laughs> zoru başarıyoruz. Biz bunu seviyoruz herhalde.
<laughs> Evet.
Bilmiyorum.
<laughs>
Yani onlar da gol olsa şu an farka gidiyor.
Evet.
Ama savunma zamanı.
Şimdi savunma zamanı. Şimdi biz yaslanacağız, onlar gelecek. Belki 4 havalardan sekiyor.
Yaklaştıralım.
Hadi uzaklaştıralım.
Kerem.
Kale boş, kale boş.
Kale boş.
Kale boş. Hadi çıkalım şimdi.
Onana geriye dönemedi hala.
Şimdi onlar düşünsün. Kale boş.
Gönder kaleye. Kerem. Önü kapandı. Kerem ayakta kalmaya çalıştı, olmadı.
Bruno Fernandes de hemen sağ kanada yolladı.
Top oraya nasıl geldi ya?
Son atak belki de Dalo.
Dalo.
Ayakları o kadar iyi değil. Geçit yok ve top bizde.
Top bizde. Top bizde.
Bye bye Manchester United. Old Trafford'da Manchester United'ı sahaya gömüyoruz.
Son saniyeler. Son düdüğü bekliyoruz.
Dalo elle müdahale ediyor.
Evet, Abdülkerim Bardakçı hem stoperde hem sol bekte müthiş bir performans sergiliyor.
Ve son düdük sesi geliyor. Aslan İngiltere'de destan yazıyor. Manchester United'ı deplasmanda 3-2 yenmeyi başarıyoruz. Bravo Galatasaray'ımız. Tüm ülkeyi gururlandırdı bir kez daha aslanlarımız. Yusuf, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Galatasaray'ımız yakıştığı yerde gerekeni yaptı. Bye bye Manchester diyorum ben.
Bizden ayrılmayın. Maçın ardından programında Ebru Gürsoy ve İlyas Kahraman karşınızda olacak. İyi geceler, hoşça kalın.